Mükemmel olana kadar bekleyecektim. Peki ne zamana kadar? Bu video kendimize bile itiraf edemediğimiz fısıltıları anlatıyor. Bazen hazır değil diyerek hazır olmamayı seçiyorum. Biraz daha düzelt, biraz daha parlat derken gün bitiyor.
Mükemmelliyetçilik çalışkanlık kılığına girmiş bir erteleme bence. Kendi ilerlememi değil, sanki bir jürinin, görünmeyen bir jürinin alkışını bekliyor gibiyim. Kriterlerim yürüyen merdiven gibi her adımda yukarı çıkıyor. Ben de yeterince iyi görmezden gelip her adımda kusursuzu bulmaya çabalıyorum. Ama sanki kusursuz olmaya çalışmak bir durak değil, yani bulamadığım bir adres gibi. Yani bir nevi Faruk Eczanesi. <laughs>
Faruk Eczanesi nerede? Faruk Eczanesi. Faruk Eczanesi. Ya dayıcığım çok basit. Bilmiyorum lan.
Şunu anlamak gerekiyor. Hata bile olsa bence adım atmak gerekiyor. Yani yüzde bir ilerleyeceğinizi bile düşünseniz kesinlikle o adımı atın. Yüzde yüz beklemekten daha iyi değil mi? Peki sen ne için mükemmel olmayı bekliyorsun?